Genital siğil, yani çeşitleri tabii ki var ama bizim en sık gördüğümüz H P V, Human Papilloma virüsünün sebep olduğu kondilom, kondilomlar nasıl geçer? Tabii ki yüzde doksan dokuz korunmasız ilişkiyle geçer. Birden fazla sayıda partner olan kişilerde, güvenilmez kişilerle beraber olan hastalarımızda H P V erkek hastaya geçer. Ve maalesef sonrasında da vücuttan kalıcı bir şekilde uzaklaştırmanın bir yolu yok. Sadece pasif halde tutabiliyoruz. Çok düşük bir ihtimal de olsa bazen kirli ortamlarda, umumi tuvaletlerden de bulaştığı görülmüş. Ama bunun dışında korunmasız şüpheli ilişkilerden geçer. Tedavisinde ne yapıyoruz? Tedavisinde kondilomları yok etmek dışında başka bir yolu yok zaten. Nedir bunlar? Kriyoterapi ile, soğuk yöntemle siğilleri halledebiliriz ya da elektrokoter yöntemiyle, ısı yöntemiyle siğil tedavisi yapılabilir. Bunun dışında bazı kremlerle lokal tedaviler uygulamaktayız. Eğer çok sık tekrar ediyorsa bağışıklık sistemi, sistemini güçlendirici antiviral ilaçlar mevcut. Bunlar uzun süreli kullanımda virüsü etkisiz ya da pasif halde tutabiliyor. Son zamanlarda erkeklere aşı uygulamaktayız. Buradaki amaç karşı tarafa olan bulaş riskini azaltmak ya da hastada tekrarlama ihtimalini azaltmak amacımız.